Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde organik bileşikleri göreceğiz ve organik bileşiklerin adlandırılmasıyla başlayacağız. Organik bileşikleri genel olarak iki gruba ayırıyoruz. İki grupta inceleyeceğiz. Biri hidrokarbonlar, diğeri fonksiyonel gruplar. Hidrokarbonlar organik bileşiklerin sadece karbon ve hidrojen içeren bileşikleri. Hidrokarbon, hidrojen var ve karbon var. Başka element içermezler demektir. Fonksiyonel gruplar ise fonksiyonel gruplar başlığı altında 6 bileşik türü inceleyeceğiz. Bunlar sonraki konularımız ama sadece isimlerini yazacağım. Alkoller, eterler, aldehitler, ketonlar, karboksilik asitler, bir de esterleri bu başlık altında inceleyeceğiz. Hidrokarbonları da ikiye ayırıyoruz. Alifatik hidrokarbonlar, aromatik hidrokarbonlar. Aromatik hidrokarbonlar benzen ve benzen türevleri içeren bileşikler oluyor. Alifatik hidrokarbonlar ise benzen halkası içermeyen bileşikler olacak. Alifatik hidrokarbonları yine iki grupta inceliyoruz. Doymuş hidrokarbonlar ve doymamış hidrokarbonlar diye inceleyeceğiz. Doymuşluk doymamışlıkta bileşikteki karbon-karbon bağlarına bakıyoruz. Karbonlar arasındaki bütün bağlar tek bağsa, sigma ise eğer, bileşik doymuştur. Eğer karbon karbon arasında pi bağı varsa en az bir tane, o zaman bileşik doymamıştır. İki karbon arasında bir pi bağı da olabilir, iki pi bağı da olabilir. Eğer iki karbon arasındaki bütün bağlar tek ise, karbonların bütün bağları sigma ise eğer, o zaman bileşik doymuş hidrokarbondur. Doymuş hidrokarbonlara genel olarak alkanlar diyoruz. Doymuş hidrokarbonlara genel olarak alkanlar diyoruz. Doymamış hidrokarbonları iki başlık altında inceleyeceğiz yine. Eğer en az bir tane karbon-karbon çift bağı içeriyorsa bunlara alken diyeceğiz.
En az bir tane karbon karbon üçlü bağ içeriyorsa bunlara da alkin diyeceğiz. Bunlara da alkin diyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alkanlardan başlayacağız. Alkan bileşiklerini adlandıracağız arkadaşlar. Alkan bileşiklerini adlandıracağız. Bileşikler birkaç farklı şekilde karşımıza çıkacak. Bileşikler birkaç farklı şekilde karşımıza çıkacak. Alkan inceleyeceğimiz için bileşiklerde bütün bağlar sigma olacak. Şu yazıldığı şekilde karşınıza gelebileceği gibi bileşikler şöyle de yazılabilir. Şimdi bu bileşikte 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon atomu var. Her bir karbon atomunu şöyle de yazabilirim. Bu karbon atomuna 3 tane hidrojen bağlı. Şu çizgi karbon karbon arasındaki bağı gösteriyor. Şu karbon atomunda 2 tane hidrojen var. Yine 2 karbon atomu, 2 hidrojen atomu affedersiniz. 2 hidrojen atomu bağlı. Beşinciye yine 3 tane hidrojen atomu bağlı şeklinde de gösterebiliriz. Şu bileşiğe bakarsanız birinci karbon 3 hidrojen içeriyor. İkinci karbonda 1 hidrojen var. Şuraya bir karbon bağlı ve ona 3 hidrojen bağlanmış. Bir karbon daha var, 2 hidrojenli. Yine 2 hidrojenli bir karbon. Tek hidrojenli bir karbon ve 3 hidrojenli bir karbon var burada. Biri eksik kalmış. Şuradan aşağıya iniyorum. Bakın arkadaşlar, şu yolu takip ediyorum. 2 hidrojen, 3 hidrojen şeklinde yazılabilir. Veya bu bileşiği aradaki çizgileri hiç göstermeden şu şekilde de yazabilirim. CH3, CH2, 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 CH3 şeklinde yazabilirim. Veya bir tane CH3, CH2'den 3 tane var.
Bir tane daha CH3 yazdım. Şu 3CH2'yi parantez içinde gösterdim. Bir tane daha CH3 var derim. Veya toplam karbon sayısı, toplam karbon sayısı ve toplam hidrojen sayısını gösteren şöyle bir gösterimde kullanabiliyorum. Bu bileşikte ise şöyle yazabilirim. Bakın arkadaşlar. Şu karbon atomuna 2 tane CH3 bağlı, 2 tane CH3 bağlı diyebiliyorum. Sonra 2 tane CH2 bağlı birbirine. Şu karbona, şu karbona bir tane CH2, şöyle bir tane CH3 bağlı, bir tane de CH2, CH3 bağlı şeklinde de gösterebiliyorum. Yine aynı şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane karbon içeriyor bu. Hidrojenleri sayarsanız 9 karbon, 9 karbon, 20 tane de hidrojen içeriyor şeklinde yazabilirim. Şu ilk yazdığımız şekil, buna biz açık formül diyoruz. Bileşikteki bütün bağlar görünür bu formülde. Açık formül. Şu gösterimlerin hepsine yarı açık formül diyebiliriz. Yarı açık formül. Buna yapı formülü de deriz sevgili öğrenciler ve bileşikleri adlandırırken bu formülleri kullanacağız. Bileşikleri adlandırırken bu yapı formüllerini kullanacağız. Bunlara da kapalı formül diyoruz. Kapalı formül arkadaşlar. Basit formül değil, kapalı formül. Sadeleşmiyor, sadeleşmemiş halini sadece toplam karbon sayısı ve toplam hidrojen sayısını gösteren bir gösterim bu. Kapalı formül. Kapalı formül diyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz şu bileşikte, bu bileşikte yok. Bu bileşikte yan yana dizili karbonlar ve hidrojenler var. Fakat burada ise burada normal bir zincir devam ederken zincirde çıkıntılar var. Bunlara biz dal diyoruz. Dal.
Şurayı zincir kabul edersek eğer, şurayı şöyle bir zincir kabul edersek, bu zincirin iki tane dalı var diyoruz. Bu dallar da yine farklı çeşitlerde olabiliyor. Bunların da ayrıca isimlerini bilmemiz gerekecek. Bunların da ayrıca isimlerini bilmemiz gerekecek arkadaşlar. Şimdi alkanları adlandırırken dediğim gibi karbonun bütün bağları sigma olacak. Karbonun bütün bağları sigma olunca alkanları genel olarak şöyle gösterebiliriz. Karbonla hidrojen sayıları arasında şöyle bir ilişki var. Burada bütün organik bileşikler için bundan sonra organik kimya bitene kadar karşılaşacağınız bütün bileşikler için şu Latince sayılar kullanılacak. Bu ilk 10 sayıyı bilirseniz hemen hemen bütün bileşikleri adlandırmanız çok kolay olacaktır. Bütün bileşikleri adlandırmanız çok kolay olacaktır. Met, et, prop, büt, pent, hex, hept, okt, non ve deki bilmenizi istiyoruz çocuklar. Bunları bilirseniz artık bileşiğin adı değiştikçe bu sayılara gelen ekler değişecek. Sadece sayılara gelen ekler değişecek. Burada alkanları adlandırırken ek olarak alkanın an kısmını kullanacağız. Şimdi bu genel formüle göre bir karbonlu alkanın formülü, iki karbonlu alkanın formülü, üç karbonlu alkanın formülünü şu genel formüle göre yazabiliyorum. Karbonlar ardışık olarak devam ederken dikkat ederseniz şöyle bir özellik var. Karbon sayısı 1 artarken hep hidrojen sayısı 2 artar. Hidrojen sayısı 2 artar. Yani ardışık iki üye arasında CH2 kadar fark vardır. Birine CH2 eklerseniz bir sonraki üyeyi elde ediyorsunuz. Birine CH2 eklerseniz bir sonraki üyeyi elde ediyorsunuz. Buna biz bütün organik bileşiklerde var bu özellik. Buna biz homolog seri oluşturma, homolog seri veya homolog sıra oluştururlar diyoruz. Homolog sıra oluştururlar diyoruz. Şimdi burada şu ilk 10 alkanın ismini bilmenizi istiyoruz öncelikle. İlk 10 alkanın ismini bilmenizi istiyoruz öncelikle. Bu ilk 10 sayıya alkan olduklarından dolayı an eki ekleyerek bir adlandırmaya başlıyorum. Metan, etan, propan, bütan, pentan, hegzan, heptan, oktan, nonan, dekan. Bu bileşiklerin bu isimlerini bilmenizi istiyoruz. Öğrenene kadar bu kağıt önünüzde olsun. Böyle bir sayfa. Bu sayfaya baka baka gerekirse ilk adlandırmaları yaparsınız. Ondan sonra zamanla zaten öğreneceksiniz çocuklar. Şimdi bu ilk 10 alkanın ismini öğrendikten sonra bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Bunları öğrenmeniz için bu dersi burada keseceğim şimdi. Bunları lütfen ezberleyebilirseniz çok güzel olur ama ezberleyemezseniz de lütfen çalışın. Bir sonraki derste bunları kullanarak bütün organik bileşikleri, öncelikle alkanları adlandırmaya başlayacağım. Şimdilik iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.